Kardeşim hastaneye gideyim göğüs yaptırayım dedim. Bir baktım askerlik geldi. Yani bir de askerlik geldi benim başıma hani anlıyor musun? Ben neyimle askere gideceğim? Ben bu tırnakla mı, bu saçla mı, bu kiprikle mi? Devletime kurban olayım. Devletime bo- boynum kıldan ince. Onları o kadar çok seviyorum. Tüm askerlerimizi, herkesi o kadar çok seviyorum. Boynum hepsine kıldan ince ama ben nasıl gideceğim? Ben bu bedenle nasıl gideceğim? Asker kaçağı olarak gözüküyorum. on beş gün gün vermişler. Kardeşim ben ne, ne yapacağım? Ben kadınım. Ben kendimi kadın hissediyorum. Hani bunu algılıyor musunuz? Ben kadınım. Herkesi çok seviyorum. Devletimi, askerlerimi, hepsini. Ama ben kadın ruhluyum. Ben nasıl askere gideyim? Ben bu saçla ne diyeceğim? Bu kiprikle, bu tırnakla ne diyeceğim? Nasıl gideceğim? Nasıl yapacağım? Sesim gitti artık ya. Hiç her şey aksilik.